Kenan blöf yapıyordu kesin. Rüstem'in aklına uyup geldim buraya. Ne yapacağım ben burada ya? Eli kolu bağlı bekleyecek miyim öyle? O niye arıyor şimdi ya? Alo?
İyi günler Ceyda Hanım. Emine ben, karşı komşunuz.
Numaranız kayıtlı. Buyurun Emine Hanım.
Bugün polis geldi sizin kapıya. Sizi bulamayınca bizim zili çaldı. Sizi sordu. Ben de merak ettim. İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim. Polis şey için gelmiştir. Trafikte küçük bir kavga, tartışma gibi bir şey olmuştu da onun için gelmiştir.
Anladım. Meraklanacak bir şey yok. İyi o zaman. Geldiğinizde kahveye beklerim. Hadi tutmayayım ben sizi. İyi günler.
Size de. Polis peşimdeymiş. Kenan doğru söylüyormuş. Benim bunun kartını çıkarmam lazım.
Bak Ela ablan sen seviyorsun diye bir sürü krep yaptı. Yut bakalım hepsini.
Furkan çocuğu zorlamasana. Yiyemediğini okuldan gelince yer değil mi Can?
Doydum zaten Ela abla.
Tamam, sütünü iç. Sonra koşup dişlerini fırçalıyorsun. Sonra doğru okula.
Hı. Aslanım benim.
Allah.
Koş. Kerata.
Günaydın.
Günaydın. Ela Burcu ile ilgili olayları anlattım mı sana?
Anlattı çocuğum, evet.
Kusura bakma Sümbül Hala. Seni de uğraştırdım bu kadar.
Yok oğlum. Beni boş ver sen. Burcu'nun gerçek yüzü ortaya çıktı ya, önemli olan bu zaten.
Senin canın mı sıkkın?
Yok yok. Gece uyuyamadım da biraz nanem olayım. Bu yüzden.
Baba.
Efendim oğlum?
Bir gelir misin?
Ben bir Can'a bakayım.
Tamam.
Geliyorum.
Ya aç şu telefonu, aç aç. Bir şey var ki arıyoruz değil mi? Ulan şimdi de sallama da göreyim bakayım. Ceyda benim yanımda. <laughs> Böyle aratırlar işte adama. Alo patron.
Ceyda senin yanında mı lan?
Aynen öyle. Baktım ortalarda dolanıyor. Aldım götürdüm benim mekana. Hem polis evine bile gitmiş yani. Komşusu arayıp söylemiş.
Murat'ı vuranın Ceyda olduğu ortaya çıktı zaten. Yakalanırsa bizi de bitirir.
Ben de onun için götürdüm zaten patron. Hani yakalanırsa falan seni de beni de bıçak altına götürmesin diye. Yani gözümüzün önünde olsun dedim.
Aferin. Neyse sen şimdi bana adresi yaz hemen. Ben gelene kadar da Ceyda'yı hiçbir yere bırakma, tamam mı?
Tamamdır patron, sıkıntı yok.
Bir an önce Murat'ın işini halletmem lazım. Cezaevine girsem de o Murat'ı yanımda götüreceğim. Onu öldürmeden cezaevine falan girmeyeceğim. Ama polis peşimdeyken Murat'a yaklaşmam çok zor. Çok iyi bir plan yapmam lazım.